Arkadaşlar, Trami kanalından hepinize merhaba. Size bugün çok eski kalıntılarla alakalı ve burada yapılan tahribatla ilgili video çekmek istedim. Burada arkadaşlar bir şeyler aramışlar. Buldular mı? Bulmuşlar mıdır? Onu da bilmiyorum. Ama gerçekten bayağı didik didik etmişler tabiri caizse. Burası çok eski Yunan karargahı. Yunanların Türkiye'de İzmir'i işgal etmelerinden sonra yapılan bir askeri karargah. Çok eski, 100 yıllık tarihi var. Tahribatla zaten bu hale gelmiş. Sonradan da burayı bir hayvan damı olarak mı kullanmışlar, öyle bir şey. Çünkü onunla ilgili izlenimler de var. Şöyle yakından göstereceğim size. Evet, burası Seferihisar ilçesinde, ilçeye 5 kilometre uzaklıkta bir alan içerisinde. Şöyle bakın. Burası şu anda askeri konum olarak kullanıyor. İzmir ordusu burayı tatbikat alanı olarak, askerlerin konuşlandığı yer olarak kullanıyor. Burası da 1919-22 Mayıs'ından sonra yapılmış olan bir Yunan karargahı, askeri alan. Şöyle ön tarafına bakacak olursanız bayağı düz, düzeltilmiş, düz bir alan. Etrafı zaten hep engebeli, dağlık, tepelik bir yer. Ve bunun etrafında da hayli oldukça yapılan binalar var, kulübeler var. Askeri kulübeler olarak da tanımlayabiliriz, nöbet kulübeleri. Etrafı gayet eski harabelerle dolu. Şöyle yakından çekecek olursak, burayı zamanında birileri gelip böyle tahrip etmişler. Ara ara gördüğünüz gibi sur şeklinde aramışlar. Buradan ne umdular, ne çıkardılar tam olarak bilmiyorum ama bayağı tahribat var. Şöyle bakacak olursak burada yükseklik var. Bu yüksekliğin üzerinde bir binanın olduğu düşünülüyor. Acaba çok eski Roma zamanlarından mı kalmış ya da çok eski Yunanlardan mı kalmış burası? Bilinmezliğini koruyor. Kimse bir açıklama yapmıyor. Burası ile ilgili bir arkeolojik kazı da yapılmadı. Bu arkadaki hemen karşıdaki ağaçların arasında taşların olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde bu taşlardan orada bir yapılanma varmış. Çok eski orası da. Şurada var. Hemen karşımızda. Burası. Çok düzenli bir şekilde. Onun arkasındaki bakın ağacın altında da var aynı şekilde.
Yani ben düşüncelerime göre çok eski zamanlardan, Roma zamanlarından da kalmış olabilir diye düşünüyorum. Bu arka tarafı bir yerleşim alanı mıydı? Eski kalıntılar var mıdır? Hani İzmir'de, Seferihisar'da, Teos harabelerinde yıllar sonra yapılan kazılarda kocaman bir şehir ortaya çıktı. Hayli büyük, geniş kapsamlı. 20 dönüm arazi üzerine kurulu bir şehir ortaya çıktı. Ege bölgesinin 3. büyük kenti olarak anılıyor şu anda. Burada da acaba böyle bir yer var mı? Arka tarafında bu dağların aralarında yapılsa yani bir çalışma yapılsa çıkar mı ortaya bir yeraltı şehri? Çünkü çok enteresan kalıntılar var. Bu arka dağlarda, kenarlarda her yerde kalıntılar var. Onların kalıntılarıyla mı acaba buraya dökülmüş? Sonra Yunan buraya gelip bu karargahını bunların üzerine mi kurmuş? Bilinmemekte. Bilinmezliğini koruyor. Burası böyle tahribata uğramış. Çok eski bir Yunan karargahı. Şu an için öyle biliyoruz. İleride ne çıkar bilmiyoruz ama burayla ilgili bir araştırma yapılması gerekiyor. Tarihi kalıntıların olabileceği ihtimali bence var. Arkadaki görmüş olduğumuz dağın eteklerine doğru burada bir şehir çıkma olasılığı var. Çünkü çok fazla kalıntı var etrafında. Dağların içlerine doğru. Burayı da böyle işte zamanında Yunan gelmiş yapmış. Bizim kendi milletimiz de savaş sonrası burayı hayvanların kullanımına açmış. Misafirhane olarak açmış. Bunlar da görmüş olduğunuz gibi bunlar da böyle sonradan yapılan hayvan yemlikleri betonlanmış böyle. Bakın böyle. Burası bayağı büyük bir alan. Burada araştırma yapılmasını aslında öneriyorum ben. Buradan bir şeyler çıkabileceğine, numuneler alınıp bir şeyler olabileceğine eminim. Çünkü bu arka taraf yukarı doğru gerçekten olabileceğine eminim yani burada. Bakın kalıntılara bakın. Her yerde böyle taşlı kalıntılar var. Bakın. Dizili. Buralar dizili. Bakın tümsekli. Burada taşlı kalıntılarını görüyorsun. Bu kalıntılar hep daha önce buraya yapılan bir yerleşimle ilgili. Bak sıralı. Bakın. Burası böyle sıralı gidiyor böyle. İçeri doğru gidiyor. Böyle dönüyor. Burada bir kalıntılı yer olduğundan eminiz yani. Var yani. Burada böyle bir tümsek. Tümseğe çıkıyoruz. Etrafı taşla dolu. Baktığımız zaman yani var gibi ya. Burada bir şeyler var gibi geliyor insanın aklına. Yukarıda bakın. Sıralı taşlar var yukarıda, böyle bir yol geçişi gibi aynı.
Taşların sıralanmasından zaten bunu doğa yapmaz. Doğa böyle taşları sıralamaz. Gördüğünüz gibi. Burası da en büyük kalıntılı olan yer. Belki de Yunan buraya karargahını yaparken bu taşların üzerine yaptı. Bu taşları, etrafında taşları toplayarak yaptı bunları. Taş duvarına. Çünkü çok fazla taş var hala. Bunları burada kullanarak kendine bir karargah yapmış taştan. Şöyle bakacak olursak uzayıp gidiyor. Yani bu taş kalıntıları inanılmaz bir şekilde uzayıp gidiyor. Bakın her yerde var. Bakın burada da var taşlar. Bunları biliyoruz. Eski mitoloji taşları hep bunlar. Dağ taşları. Özel taşınma. Bakın buralarda var. Bu taraf zaten hep bu şekilde bir yerleşim alanını böyle ön plana çıkaran taşlar. Hep sıralı, geçişli. Bakın şuralarda aynı şekilde. Hep ufak ufak taş sıralı bunlar hep. Bir dizayn var yani. Böyle gidiyor. Buralar bu şekilde burası hep böyle dağ taşlarıyla kenarlar dizili bir şekilde gidiyor. Sanki yol varmış gibi. Böyle uzayıp gidiyor burası. Burada bir şeyler çıkar mı? Yapılsa, gelip burada bir deneme yapılsa, bir kazı çalışması olsa neler çıkar burada? Yani kimse burayla ilgili bir şey yapmıyor. Bakın şöyle göstereyim. Taşa bakın. Sıralı. Bakın aşağıdan geliyor. Böyle yukarı gidiyor. Oradan böyle aşağı doğru gidiyor. Bildiğiniz sıralı taş yani. Yani burada bak, burada bile var. Her yerde var yani. Bu taşlar dağın içinde olmaz. Özellikle getirilip yapılan şeyler bunlar. Bakın bu taşların burada olma ihtimali görüyorsunuz. Bak tepeye bakın. Böyle sıralanmış burası. Burada bir herhangi bir yerleşim varmış gibi yıkılmış. Çok eski. Ama burası ile ilgili kimse bir şey yapmıyor. Herhangi bir açıklama yok. Çünkü askeriye bölgesi olduğu için bir özel izin alınıp da burada bir kazı çalışması yapılmış mıdır zamanında bilmiyorum ama şu dönemde daha iyi arkeologlar tarafından bir numune alınıp bakılması lazım. Burayı böyle görebiliyorsunuz. Burası Yunan harabeleri, öyle diyelim. Burada bir şeyler var mıdır? Aransa bulunur mu? Çıkar mı? Definecilerin buraya gelip burada araştırma yaptıklarını görebiliyoruz az önceki tahribattan. Çünkü orada durduk yere bir şeye ne arayabilirsin ki orada? Yani gizli saklı orada arama yapmışlar. Onunla ilgili de işte görüntümüzü aldık. Burada çok güzel bir deremiz var.
Bu dereden biz su içiyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Çok sakin, temiz. Çünkü dağın hemen üstünden geliyor. Burada bir çeşmemiz de var. O çeşmede dağdan gelen sudan gelen su olduğu için çok da temiz, güzel. Suyun berraklığına, suyun sesine bir bakın. Su sesi gibisi var mı? Su sesi para sesi demişler. Çok güzel. İzmir Seferihisar'dan size kucak dolusu sevgiler. Arkadaşlar, haftaya da bir çekim yapacağım. Bu çok özel, güzel bir çekim olacak. Derelerde altın bulunabilir mi? Derelerde altın var mıdır? Bizim bulunduğumuz yerdeki derelerden altın çıkar mı? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Bu dere üzerinde bir araştırma yapacağım. Çünkü çok bakir bir dere. Yüzyıllardır akan bir dere burası. Buradaki havuzlardan birinden numune alıp bir çalışma yapacağım. Bakalım var mı? Gerçek ve samimi bir şekilde bu çalışmayı yürüteceğim. Şu an savak ve altın arama bendimiz yapılıyor. Bununla ilgili siparişimi verdim. Güzel bir çalışma olacak. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Mutlu olun, mutlu kalın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayınız. Takipte kalınız. Beğenmeyi de unutmayınız. Bundan sonraki içeriklerimle ilgili ya da daha önce yapmış olduğum içeriklerle ilgili izlenimler yapabilirsiniz. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma destek olmak için lütfen beni takipte kalın. Abone olmayı unutmayın. Abone olmak da ücretsiz olduğunu biliyoruz. Bedava ne olsa. Tık yapıp abone olabilirsiniz. Duyar kasmıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Eyvallah.